Yapay zekanın ve robot teknolojilerinin gelişmesi ile günümüzde var olan birçok mesleğin gelecekte artık insanlar tarafından yapılmayacağını tahmin etmek çok da zor değil. Yapay zeka ve robot teknolojilerinin gelişmesiyle yok olacak mesleklerden biri de fitness antrenörlüğüdür. Günümüzde vücut geliştirmek isteyenlerin sayısı giderek artmaktadır. Bu ilgi sosyal medyanın gelişmesiyle oluşan beğenilme isteği doğru orantılıdır. Özellikle yazın internette biraz gezindiğiniz zaman karşınıza şu tarz yüzlerce içerik çıkacaktır.
Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyecek mesela.
Tabii ki anlatılanlar kadar abartarak değil ama biraz kendinizi iyi hissetmek için spor yapmayı düşünebilir ve bir spor salonuna gidebilirsiniz. Ancak spor salonundaki ilgi eğer bir kadın değilseniz hiç de yeterli olmayacaktır. Yani bu işe sıfırdan başlayan biriyseniz herkese aynı yazılmış olan çalışma programlarından birini de size vereceklerdir. Tabii vücut geliştirmek için en önemli dört şeyi bilmeniz ve düzenli bir şekilde uygulamanız gerekmektedir. bir. Antrenman. Normal şartlarda bir spor salonunda spor hocanız salona gelen güzel kadınları, sizler ise kendinizi izler, takip edersiniz. Gelişmeyi hayal eder, bilmediğiniz bir hareketi öğrenmek için utana sıkıla birine sorma gereksinimi duyarsınız. Hatta hareketin doğrusunu öğrenmek için denerken birçok kişi tarafından
Kardeşim, o hareketi yanlış yapıyorsun.
Kardeşim, o hareketi yanlış yapıyorsun.
rencide edici uyarılara maruz kalırsınız. Oysa yapay zeka bireylerin egzersizleri sırasında form hatalarını veya riskli durumları izleyebilir. Bu sayede anlık geri bildirim sağlanarak hem videolar eşliğinde size hareketin doğrusunu izletebilir, hem de o spor aletinin ya da hareketin size sağlayacağı katkıları ve çalıştıracağı kas gruplarını anlatabilir. Aksi bir durumda sizi izleyeceği için sakatlanma riskini öngörüp azaltabilir. Yapay zeka bireylerin egzersiz verilerini her an izleyebilir, analiz edebilir ve bu verilere dayanarak antrenman programını optimize edebilir. Zayıf noktalarınızı rahatlıkla yapılabilen ve yapılamayan hareketleri belirleyip ona göre yeni hareketler önerebilir. iki. Beslenme. Eğer iyi bir beslenmeniz yok ise antrenman yapmanın size sağladığı verimlilik illaki düşecektir. Yapay zeka bireylerin hedeflerine, fiziksel durumlarına ve sağlık geçmişlerine göre özelleştirilmiş beslenme programı oluşturabilir. Size gereken kaloriyi kolaylıkla hesaplayabilir, hatta size yemek listesi bile çıkartabilir. Örneğin alerjiniz olan herhangi bir besini spor hocanıza söylediğinizde size herhangi bir alternatif sunamaz. Ancak bir yapay zeka antrenörü size aynı proteini sağlayacak başka bir ürün sunabilir. Bu sayede her bireyin ihtiyaçlarına uygun kişisel beslenme programı olur. Uyku. Spor yapmak ve vücut geliştirmek dediğimizde en çok dikkat edilmesi gereken, gerekenlerden biri de uyku düzenidir. Şu anda akıllı telefonlarda, akıllı saatlerde olan uyku düzeninizi takip eden uygulamalar yapay zeka antrenörünüze entegre edilerek kolayca takip edilebilir. Dinlenmeniz için yeterli olan süre belirlenebilir. Fazla uykuyu seviyorsanız sizi uyandırabilir. dört. Motivasyon.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Bu saydığımız üç ana unsuru sürekli hale getirmek için motivasyon olmazsa olmazımızdır. Bazen çalışmak istemiyor, tembellik yapmak istiyor olabiliriz. Tabii ki de yapay zekanın bir insan kadar duygulu bir şekilde motive etmesi mümkün değildir. Ancak sizi motive edebilecek olan şeyleri analiz edip, size o tarz videolar izletip, size özel müzikler dinletebilir. Bunların dışında gelecekte değişen tek şey spor hocaları değil, aynı zamanda spor salonlarıdır. Gelecekte spor salonlarında olması muhtemel şeylerden biri şu anda da bazı spor salonlarında bulunan sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçekliktir. Bu araçlar gelecekte spor salonuna daha fazla entegre edilebilir.
Örneğin sanal ortamlarda koşu yapmak veya egzersiz sırasında eğlenceli oyunlar oynamak daha çok mümkün olabilir. Bir diğeri ise akıllı teknoloji entegrasyonu. Gelecekteki spor salonlarında akıllı cihazlar ve sensörler daha yaygın olarak kullanılabilir. Spor salonu ekipmanları bireylerin egzersiz performansını takip etmek, verileri analiz etmek ve kişiselleştirilmiş antrenman programları oluşturmak için daha fazla teknolojiyle donatılabilir.
Abone ol.